İbn Arabi İlahi Aşk 1. Bölüm. Sevginin Temelleri. Sevgi bir nispettir. Hem Tanrı'yı ilgilendiren hem insanı. İlmimiz bilmese de bu ilişkinin sırrını. Sevgi bir zevktir, bilinmez hakikati. Allah Allah, ne tuhaf değil mi? Sevginin nedenleri sarıyor beni özüyle. Varlık ve yokluk gibi iki zıt elbisesiyle. Allah'ın varlığı bile sevgiyle bilinir. Ona benzer değiliz ama bizde de onda da o görülür. Ey Allah'ım affet beni, beni ve söylediklerimi. Şükür kabilinden söylüyorum ben bunları. Aynı konuda aşağıdaki dizeleri söylüyorum. Ben kendi zatımı sevdim, birin ikiyi sevişi gibi. Sevgi ondandır, tabi ve ruhani. İlahisi de ondandır, Kur'an'ın ayetleriyle belli. Hüda nurunun sözleri sana geldi. Sen soruyorsun, oysa sorularını anlamıyorum ben. Hangi sevgiden, hangi mizandan söz ediyorsun sen? Her sevginin bir başlangıcı var, Rabbin sevgisinden özge. İlmim doğruluyor, ikinci yok ondan öte. Her aşkın bir başı vardır, sonu yoktur tabii aşkın dışında. İki aşk var ki tanımına güç nerede? Ah bir kez anlasan o iki aşkın ne olduğunu. Ne kaybolur gider, ne de vardır o ikisinin sonu. Sevginin gayesi kavuşmaktır insanda. Bir teni bir tenle, bir canı bir canla. Oysa Rahman'la kavuşma gayesi ebediliğe ermektir. Çünkü sevginin güzelliği ancak onun güzelliğinin bir parçasıdır. Onu anlatamadıysam nefsim kimi sevdiğimi bilmiyor demektir. Çünkü onu anlatmak için daha deliller gerektir. Gene aynı konuyla ilgili olarak aşağıdaki dizeleri söylüyorum. Ben sevginin sevgilisiyim, ah bir bilseniz. Sevgi de bizim sevgilimiz, ah bir anlasanız. Eğer benim niyetimi anlarsanız, Yüce Allah'a hamd ediniz. Biliniz, niçin çevremdekiler sözlerimden yüz çevirdiler? Çünkü benim sözlerimi anlamaktan çok uzaktı onlar. Niçin açık seçik gösterdiğim şeylere gözlerini kapadılar ve varlığımdaki sevgilimi görmediler? Sevmedim ben onun halkından hiç kimseyi. Anlayınız, hayır, hayır, varlığımdan başka kimseyi.
İlahi niteliklere büründüğümden beri onun zuhur yerine döndüm. Evet, tam öyle oldum. Öyleyse bana bağlanınız. Ben Allah'ın ipiyim yaratılışınızda, bunu iyi biliniz. Öyleyse kul olarak hizmete koyulunuz, kapıma geliniz. Zeynep'i, Nizam'ı ya da İnan'ı seviyorum dersem, o zaman iyi anlayınız ki bu bir simgedir. Eşsiz ve sonsuz güzel. Ki ardında çok değerli ve yaldızlı bir giysi var. İşte ben onu giyenin üzerindeki giysiyim. O giysiyi giyen kimdir bilinmez. O giysinin içinde vaktiyle Hallac'ın dediği var. Öyleyse geliniz, neşeleniniz, sevininiz. Aşk hayatına yemin olsun ki ne zaman onu müşahede etsem, o gelir önümde belirir, sizi müşahede edeyim diye. Göz göremez Allah'ı olduğu gibi, her an ve her durumdadır. Fakat yok gibidir sanki. Gene aynı konuyla ilgili aşağıdaki dizeleri söylüyorum. Varlık bir harftir, sen onu anlamışsın. Hayatta bir emelim yok ondan başka. Harf bir anlamdır, anlamı kendindedir. Göz görmez o anlamdan başka hiçbir şey. Kalp gider gelir fıtratının bir gereği. Kah şekline o harfin, kah anlamına. Tanrı yücedir. Hiç kimse onu içeremez. Ama biz onu kalbimize sığdırırız. Bunu ben demiyorum, Tanrı böyle diyor. İyi bilin, o ilahi söz bu anlama geliyor. Hak oraya yerleşmek isteyince yarattı halkı kendisi için ve bir suret verdi güzelce. Varlığımın özü onun suretinin özüdür. Bu sahih vahiydir. Ondan başkası bunu anlayamaz. Allah en büyüktür. Ona benzer hiçbir şey yoktur. Onun dışında bir şey yoktur. Her şey O'dur. Öyleyse göz bir başka varlığı ancak yok görür. İdrak edilen varlık O'dur. Evet, doğrudur. Öyleyse Allah ancak kendini görüyor. Bu sözü iyi anlayınız ki iyi bilinsin. Ne kastediliyor, kimden geliyor? Gene aynı konuyla ilgili olarak şunları yazdım. Manevi bir haldeydim. Hakkı gördüm. Bu dizelerdeki manaları bana söyledi. Bana hiç duymadığım bir isimle, sadece o manevi hal içindeyken duyduğum bir isimle evlerin şahini, Bazdiyar diye seslendi. Bu ismin anlamını ona sordum. O da bana evi korunan kişi dedi. İşte bu dizelerdeki anlam budur. Bu kitapta bu konuyu uzun uzun anlattım. Şimdi burada yaptığım ise o manevi halin sadece bir tasviridir.
Seni evimde tuttum suretim izhar olsun diye. Seni tesbih ederim, tenzih ederim. Sen ki bende tecelli ediyorsun. Gözlerin bakmadı benim kadar kamil bir kimseye. Hiçbir göz bakmadı senin gibi bu varlığa. İmkan açısından hiç kimse yoktur senden daha mükemmel. Bu konuda şeriattan delil getirdin çok açık. Hangi kemal olursa olsun hep sensin söz konusu. Hangi görünüşte olursa olsun hep odur o. Yaratılışımı Adem'in suretinde ortaya çıkardın. Şerri ölçüler içinde buna iman ettim ben. Bu imkan içinde olsaydı senden daha mükemmeli, kuşkusuz kusurlu bir varoluş olurdu bende. Gelmemiştir aleme bir varlık benden daha mükemmeli. Çünkü benim varlığım suretinde belirginleştin sen. Gene aynı konuyla ilgili olarak şunları söylüyorum. Allah en büyüktür. Her varlık onunla gelişir, büyür. O seyittir ve samettir. En yücedir, en sevgilidir. Güneş bize ulaşır, biz güneşi idrak ederiz. Evet, ondan gelmektedir sevgi, bağış, iyilik ve feyz. Biz onu görüyoruz, apaçık ortadadır o. Öyle bir tecelli ki hiç kimse erişemez. Nuru engelliyor bizi, ona bir keyfiyet vermemizi. Keyfiyet olmayanın birliği nasıldır ki? Oysa onun ne bir cismi, ne bir hali, ne de sayısı vardır. Gene aynı konuyla ilgili olarak şu şiiri söylüyorum. Koş, acele et, yeniden ele geçirmek için ömründen geçip gideni. Koş, acele et, yolculuğunda azık olarak almak için Rahman'ı. Sevgiyle söyle ona, ey gönlümün son emeli, sır ve mana ne kadar aşıktır senin haberine. Biliyorsun, sana bakmaya doyamıyorum. Görünce seni, varlığı, var edeni seni, sana benzeyen her şeyin yokluğu ve inkarı olmasaydı, senin bakışından gelen her şey yok olmasaydı, yanmasaydı, seni müşahede etmekten başka bir emelim olmazdı. Senden söz etmeyen hiçbir kitabı okumazdım. İstiyorum senden ey eşi ve benzeri olmayan, senin kudretinin bana hükmettiği bir şeyi. Nitekim her şey senin eserindir. Bana dedin, kazam kaderimi görmendir. Kim kaderimin dışına çıkabilir? Bir peygamber tarafından bize gelmiştir. Böyle kararlaştırılmış, kazayı yok edecek ve ömrü uzatacak şey. Çok değerli sözlerin var senin. Hepsi birer inci. Bu kıymetli mücevheri de verelim o incilere sahip olana. Şimdi de aşk sevgisiyle ilgili şiirimiz.
Senin değerine paha biçilmez bildim. Ne ki ömrümün sonuna dek olmadı bir etkim. Ebediyen aşık oldum ben aşkın sevgisine, gene de yeter demedim o kadar sevgiye kavuştum da. Sevgilim bana gösterdi vuslat güneşini. İşte o güneş aydınlattı dünyamı, gözümü, gönlümü. Onun celalinden gizlice gönlüm eriye yazdı. O anda doğdu benim için bir güven hattı. Gezdirdi beni güzellik bahçesinde dostça. Ruhlar, cinler ve insanlar hayran kaldı bana. Önce beni hazır etti, var etti ve sır benden gitti. Sonra beni görünmez etti ve yaklaştırdı beni. Ben birim dediysem onun varlığı da birdir. Eğer varlığımı ispat etselerdi ikilik çıkardı ondan. Fakat o bütündür, incedir, saftır. O tek görülür. Böyle ama akıl gene de iki varlık görür. O ne kadar beli dedim onun için. Oysa bu söz dilimin ucundan düşen bir istiaredir ancak. Ey sen ki kendi nefsi için kendi nefsinde ortaya çıkan varlık. Sayı yok artık çünkü benim varlığım yok oldu artık. Sen bu kıymetli hazineyi müşahede ettin, mutlu. Bak aynaya, orada beni görürsün ancak beni. Ey görünmeyen varlık! Kim bu makama yükselirse kendini naim cennetlerinde görür tıpkı bir can gibi. Ey olağanüstü varlık! Zatının güzelliğine yürekleri uçuran varlık! Uçuş sırasında yürekleri de fani kılmaktasın. Allah seni üstün kılsın. Bil ki sevgi ilahi bir makamdır. Allah kendini onunla vasfetti. Kendini Vedüd diye adlandırdı. Hazreti Peygamber'in hadislerinde de Allah muhib seven diye nitelendirildi. Allah Tevrat'ta Musa'ya sevgiyle şöyle vahyetti. Ey Ademoğlu! Sana verdiğim hakla ben seni seviyorum. Öyleyse senin üzerindeki hakkımla da sen beni sev. Kur'an'da ve sünnette hem Allah hakkında hem de yaratıklar hakkındaki sevgi zikredilmektedir. Allah Kur'an'da sevenlerin durumlarını sıfatlarıyla bildirmiştir. Kendisinin sevmediği sıfatları da zikretmiştir. Sevmediği sıfatların kimlere ait olduğunu da belirtmiştir. Yüce Allah Kur'an'da peygamberimize şu ayeti bize söylemesini emrederek şöyle buyurmuştur. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah bağışlayan ve esirgeyendir. Gene buyurmuştur ki, ey inananlar! Sizden kim dininden dönerse bilsin ki Allah yakında öyle bir toplum getirecek ki o onları sever, onlar da onu severler.
Allah sevdiği kimseler hakkında şöyle buyurmaktadır. Allah tövbe edenleri sever, temizlenenleri sever. Hiç kuşkusuz Allah kendisine tevekkül edenleri sever. Allah sabredenleri sever. Allah şükredenleri sever. Allah tasadduk edenleri sever. Allah muhsinleri yani iyilik ve güzellik yapanları sever. Allah kendi yolunda kurşunla kaynatılmış sağlam binalar gibi saf bağlayarak çarpışanları sever. Allah beğenmediği bazı sıfatlarından dolayı bir toplumu sevmeyi bırakırsa bununla o toplumun değişmesini ancak ve de zorunlu olarak karşıtıyla devam etmesini ister. Bu konuyla ilgili olarak şöyle buyurmuştur. Allah bozguncuları, fesatçıları sevmez. Allah bozgunculuğu sevmez. Bozgunculuğun karşıtı iyilik, sulh ve barıştır. Bozgunculuğu bırakmak demek, bizzat sulha ulaşmak demektir. Allah bu konuda şöyle buyurmaktadır. Hiç kuşkusuz Allah gururlanıp şımaranları sevmez. Çünkü Allah kendini beğenip övünen kimseyi sevmez. Allah zulmedenleri, zalimleri sevmez. Allah müsrifleri, israf edenleri sevmez. Allah kafirleri sevmez. Allah kötü sözün açıkça söylenmesini sevmez. Allah haksız yere saldıranları sevmez. Sonra Allah bazısını süslü ve güzel göstererek, bazısına da mutlak değerler vererek bize eşyayı sevdirdi. Bize büyük ilgi gösteren Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Fakat Allah size imanı sevdirdi ve onu sizin kalplerinizde süsledi ve size küfrü, fıskı ve isyanı çirkin gösterdi. Aynı anlamda gene şöyle buyuruyor. Kadınlardan, oğullardan, kantarlarca yığılmış altın ve gümüşten, otluğa salınmış atlardan, davarlardan ve ekinlerden, gelen zevklere aşırı düşkünlük insanlara süslü, cazip ve güzel gösterildi. Bunlar sadece dünya hayatının geçimidir. Asıl varılacak yer Allah'ın yanındadır. Karı koca hakkında da şöyle buyuruyor. Onun ayetlerinden biri de kendileriyle kaynaşmanız için size kendi nefislerinizden eşler yaratması ve aranıza sevgi ve merhamet koymasıdır.